Sismik izolasyon yöntemi aslında binalarımızı deprem hareketi sırasında, her bir depremin bu arada zengin içeriği olan bir frekans aralığı vardır. Eğer biz yapılarımızı bu titreşim aralığından, frekans bandından daha uzak bir periyoda ya da frekansa karşılık gelecek şekilde tasarlayabilir isek, depremin yıkıcı etkilerini minimum seviyeye indirmiş oluruz. İşte sismik izolasyonun yaptığı işte aslında bu. Binalarımızın titreşim periyotlarını uzatarak deprem hareketinin hasar veren o yıkıcı, o enerjiyi bir anda boşalttığı bölgeden daha farklı bir titreşim aralığına taşıyarak binalarımızda herhangi bir hasar olmasının önüne geçmeye yarıyor bu yöntem. Çok da yanıltıcı ifadelerin olduğunu görüyoruz. Özellikle sosyal medyada. Bu işin çok pahalıya mal olacağıyla ilgili ifadeler yer alıyor. Aslında bu durum hiç de böyle değil. Kaba inşaatın bir oranı olarak vermek gerekirse, bir standart bir konut yapısında diyelim ki 5 katlı bir bina olsun bu. Bu 5 katlı binanın kaba inşaatının %10'u artışı olacak şekilde bu ürünleri kullanabiliriz. Tabii unutulmasın, binamızın boyutu büyüdükçe bu maliyetler çok daha aşağı seviyelere düşüyor. Örneğin bir hastane özelinden konuşacak olursak kaba inşaatın %3'üne kadar düşebilen bir orandan bahsedebiliriz. Dediğim gibi %10'luk bir oran standart 5 katlı bir yapı için temsil edici olacaktır. Burada tabii esas soru şu: depremi yaşadık. Çok büyük can kayıpları var. Yıkımlar oldu. Ve her şeyi kaybettik şimdi. Acaba %10 bu kayıplarımızla ölçülebilecek, bunları karşılayabilecek bir değer mi? Bunu sorgulamamız lazım.